Ben Necati Gürbüz. Kahramanmaraş Andırın doğumluyum. Tufanbeyli ilçesine 1995 yılında Gürbüz Reklam ve Matbaacılık olarak devam etmekteyim. Tufanbeyli'de belli bir şeylerimiz oldu tabi bu konuda. Hizmetlerimiz oldu. Enerji Saha, Tufanbeyli Kaymakamlığı, Belediyesi ve halkımıza devamlı hizmet etmekteyiz.
Uzun yıllardan beri hizmet veriyorsun değil mi abi?
Evet, uzun yıllardan beri Tufanbeyli'de dijital baskı, tabela, davetiye, tüm reklam iş, tabii teknolojimizi yakından takip ediyoruz.
Neler yapıyorsunuz mesela bu değil mi? Şu an teknolojiyi yakından takip ediyorsunuz. Hı hı.
Kaşe, ondan sonra belli kitap, bugünkü yapmış olduğum
Hı hı. Hatta çeviride bile yardımcı olmuşsun değil mi?
evet çeviride
Osmanlıcaymış. Kaç yılına ait bir kitap?
bu kitap 1930 bildiğim kadarıyla
Onda tarihler eski yazıyor, çevirmek lazım.
bakayım bir. Evet, 1930 1321 1300 1320'ye ait Osmanlıca kitabıdır.
Değil mi? Ne yazmış?
Evet.
İlahiler yazmış değil mi? Kim yazmış?
İlahiler ve Ahmet Alçın
Ahmet Alçın yazmış. Bunu da ne yapmış? Torunları adamın çeviri yaptırmışlar.
ve
Sana da baskıya getirmişler değil mi?
evet, aynen.
Kültür hizmetleri de veriyorsun yani abi.
Evet, kültür hizmetleri de veriyoruz. Tufanbeyli yani yapmış olduğumuz dijital baskıdan tut yani tüm baskı işlerini yapıyoruz.
Hı hı. Fotoğraf falan bile yaptırabiliyorsunuz.
Evet.
Biz de çocuklara
Yapmış olduğumuz şu andaki baskı, dijital baskı.
değil mi? Çocuklara okçuluk.
Evet.
Bu ne? Naylon baskı değil mi?
Bu folyo baskı.
Folyo baskı. Naylon yani bile.
Evet, naylon folyo baskı, branda baskı, her türlü baskı işleri yapılıyor.